Orta Asya'ya giden yolun tam ortasında bir kütlede bir nükleer santralin patladığını düşün. Metsamor nükleer santrali Barış Manço'nun Kayaların Oğlu şarkısında ifade ettiği kuzeyden esecek sıcak rüzgarları da ifade ediyor. Patladığı takdirde. Mim çağının başlangıcı için bir sembol. Ama ne? Patlar mı patlamaz mı? Ve Lady Gaga Metsamor'dan bahsetmişti şarkısında. 911. Ve 2,5 milyar insan ölecek diye de bir şarkısı vardır Lady Gaga'nın. Aslında 911 kilometrelik sınır hattını Mustafa Kemal Atatürk çizerken tehlikenin güneyden geleceğini söylemişti. Metsamor'daki nükleer santralin devlet tarafından verilmiş olan posta kodu 0911. İlginç. 21 Aralık tarihini işaret eden bir sembol detayı vermişler.
21 Aralık yıl ne?
Büyük olasılıkla 2020.